Komada bir ümmetle karşı karşıyasınız. Ne caminin hakkını veriyor, ne Kabe'nin hakkını veriyor, ne kitabın hakkını veriyor, ne seccadın hakkını veriyor. Zikir anlamında söylüyorum, alet olarak değil. Ne tesbihin hakkını veriyor, ne tesettürün hakkını veriyor, ne kaymak gibi Muhammedi ahlakın hakkını veriyor, ne cephenin hakkını veriyor. Komada bir toplum. Kımıldayan yok. Ne ezanlar uyarıyor, ne kandiller aydınlatıyor, ne Ramazanlar canlandırıyor bu insanları ya. Görmez misiniz? Komada bir toplum. Fişi çekilmesi tartışılan bir noktaya gelmiş adam. Çekelim mi çekmeyelim mi? Hareket yok. Ölü, sanki ölü bir toplum. Allah'ın davetleri bir tarafta boynu bükük. Resulullah Efendimiz Medine'den çırpınıp duruyor. Evlatlarım, ümmetlerim yapmayın etmeyin. Duyan yok. İslami duyarlılık, ne helala karşı bir yönleniş, ne haramdan bir rahatsız oluş, ne insanların arkadaşlar yani kusura bakmayın birlikte yaptığı günahlara karşı bir tepki. O anormalliği neredeyse normal karşı hale gelmiş.